Merhabalar, benim adım Ahsen Büşra Ermurat. Teknofest'e Gaziantep'ten katılıyorum. altıncı sınıf öğrencisiyim. Teknofest'te akıllı ulaşım teknolojileri kategorisine katılıyorum. Projemin adı Çalınamayan Araç. Projemin amacı araç hırsızlığını önlemek ve suçluların yakalanması. Ayrıca araç sahiplerini mağdur etmemek. Projemin özetine geçecek olursam, araca bir kamera, bir sensör ve bir takip cihazı konularak aracın güvenliği sağlanacak. Şöyle ki araç bir kişi tarafından zorlandığında veya sarsıldığında araç bunu tehlike olarak kabul edecek ve kamera e, aracı zorlayan kişinin görüntüsünü alacak. Alınan görüntü sensör sayesinde e, araç sahibinin telefonuna mesaj yoluyla iletilecek. Böylece hırsız tespit edilmiş olacak. O arada araç tehlike olduğunu algıladığı için aracın kornası çalacak ve farları yanacak. Eğer hırsız aracın kapısını açıp aracı kullanmaya başladıysa aracın içerisindeki G P S cihazı sayesinde aracın yeri tespit edilecek ve suçlu yakalanacak. Böylelikle araç sahibi mağdur olmayacak. Şimdiden tüm katılımcı arkadaşlara başarılar diliyorum.